Herkese selamlar. Charlotte Motor Speedway'e hoş geldiniz. Bu haftanın pisti bir Amerikan pisti olan Charlotte'dayız ve gördüğünüz gibi farklı bir araçtayız. Artık Mazda ve Toyota G R seksen altıdan ö diyebileceğimiz bir noktaya <laughs> geldiğimiz vakitlerde yeni bir araca kavuştuk. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Ee, şu anda Ferrari iki yüz doksan altı G T üç aracındayız. Ee, yeni aldığım bir araç. Alışmaya çalışıyorum. Artık bu araçla sizlere daha güzel videolar, daha, e, hızlı videolar gösterebilmeyi umuyorum. Şu anda da, e, bir Amerikan pisti olan Charlotte'da bizim aslında yayınlarda yarışmaya başladığımız ve, e, yayınlarda da, e, tam aslında ismine ve karakterine uygun bir şekilde tanımladığımız bu pistte biz Amerikan Monaco'su diyoruz. Çünkü hakikaten sürerken öyle bir his oluşturuyor. Ferrari iki yüz doksan altı G T üç aracıyla hakikaten epey darlaşan, size dar gelen ve sürmesi bir hayli zor olan pistlerden bir tanesi. Amerikan tarzı oval pistlerin ve özellikle, e, ilk sektörünün normal pistler gibi çok fazla virajlı ve çok fazla duvardan oluşan yapısından dolayı beni bir hayli zorlayan, e, açıkçası bildiğiniz gibi sizlere her haliyle göstermeye çalışıyorum videolarımı, hatalarımı, kazalarımı, başarılarımı hepsini ham haliyle göstermeye çalışıyorum. Benim öğrenmekte en çok zorlandığım pistlerden bir tanesi burası oldu. Hatta, e, kendi piste yaklaşım şeklimle, kendi düşünce tarzımla öğrenmeye çalışıp tam olarak açıkçası beceremeyip birkaç tane rehber de izlemeye <laughs> ihtiyacım olduğu pistlerden bir tanesi oldu. Hala müthiş zamanlar atamıyorum ama olabildiğince geliştirdim tabii ki tur zamanlarımı. Sürmesi bir hayli zor çünkü, e, çok fazla bir kaçış noktanız yok. Hatta herhangi bir kaçış noktanız yok pistte. Eğer frenleme mesafenizi, dönüş mesafenizi kaçırırsanız kendinizi duvarlarda buluyorsunuz diyebilirim. O yüzden, e, G T üç araçları da birazcık geniş olduğu için bu tarz pistlere göre özellikle yakın tampon tampona teker tekere yarışların bulunduğu kısımlarda geçiş yapmak da çok zorlaşıyor ve, e, mücadelede çok fazla zorlaşmış oluyor. E, gördüğünüz gibi bazı yeni eklentilerimiz var. Sol üstte tur zamanlarını, en hızlı turu ve son attığımız tur zamanını görebilirsiniz. Sol altta da yarış boyunca önümüzdeki ve arkamızdaki araçlara olan mesafemizi, zaman farkımızı görebileceğiniz iki tane, e, telemetrimiz var. E, bunlar yarış esnasında hem siz izlerken hem de ben anlatırken, e, hepimize yardımcı olacağını, birazcık daha fazla bilgi vereceğini düşündüğüm için koydum. Şu anda bin dokuz yüz iRating'deyiz ve, e, B klastayız. üç nokta sekiz safety ratingimiz var. Neredeyse artık A klas olacağız. Son zamanlarda iki bin yüzlerden ve, e, iki bin yüz iki bin iki yüz iRating'den bayağı bir düştüm. Özellikle bu araca alışma esnasında, araca alışma safhasında bayağı bir sıra kaybettiğim için, safety kaybettiğim için şu anda da onu biraz toplamaya çalışıyorum. Ama lobi şu anda bulunduğumuz lobi çok fazla insan da zaten tercih etmediği için bu pisti bana kalırsa insanlara çok zor geldiği için ya da farklı bir yarış haftasına geldiği için çok fazla insan olmadığından dolayı şu an top split'e denk gelmiş oluyoruz. O yüzden, e, bin sekiz yüz iki bin rating arası insanların bulunduğu, çok yüksek olmayan ama en azından piste hakim insanların olduğu bir yarış haftasındayız. Az önce sıralama turlarını izlediniz. bir on altı yedi yüz seksen üç tur zamanı ile geldik. Buradaki en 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 iyi tur zamanları genelde bir on altı nokta iki ile bir on beş sekiz maksimuma kadar inen tur zamanları bu şekilde oluyor. O yüzden çok iyi tur zamanlarından, e, çok da uzak değiliz. Tabii ki herkes Ferrari aracıyla yarışacak. Bu bir Ferrari Challenge, e, pisti. Bu hafta burada yarışıyor. Herkes aynı setup'la yarışıyor. O yüzden tamamen sürücü kabiliyetine kalmış ve pist bilgisine kalmış bir yarış haftası olacak. Dilerseniz hemen yarışa geçelim. Şu anda da ikinci sıradan başlayacağız. Gördüğünüz gibi bütün Ferrari'ler çok nizami bir şekilde dizilmiş, güvenlik aracının arkasında yarışın başlamasını bekliyorlar. Burada tam bir turu attıktan sonra güvenlik aracının içeri girmesiyle beraber yarışı lider tabii ki başlatıyor. Burada yarış başlangıcı çok önemli. Çünkü tam son viraja, e, ikili bir şikandan geçerken güvenlik aracının girmesiyle liderin gaza basmasıyla başlıyor ve konumunuzu iyi ayarlayamazsınız. Tam bu şika-, şikanlara denk gelirken bu iki viraja, başlangıç çizgisinden hemen önceki viraja denk geldiği için sıra da kaybedebilirsiniz yeşil ışıklardan dolayı. O yüzden çok iyi ayarlamanız lazım. Önünüzdeki lider gaza oturduğu anda sizin de hemen oturmanız ve tepki vermeniz lazım. Şimdi, e, bir tam tur atacağız. Pisti bir kere dolanacağız. Güvenlik aracının ardında, daha sonra da liderin gaza basmasıyla beraber amansız takip <laughs> başlayacak. Çünkü dediğim gibi pist çok dar. Özellikle birazdan kokpit kamerasına geçtiğimizde sürücü kamerasından çok daha rahat anlayacaksınız ki görüş açısı inanılmaz daralıyor. Ee, piste gidebileceğiniz yer ve atak yapabileceğiniz yer sayısı çok azalmış oluyor. O yüzden pür dikkat, e, sonuna kadar zorlamanız gereken ve aynı zamanda inanılmaz dikkatli olmanız gereken, hatta bana kalırsa burada hızlı olmaktansa dikkatli olmak çok daha önemli.
Çünkü en ufak bir hatada, en ufak bir kaçırmada, frenlemeyi kaçırmada ya da dönüş yerinizi kaçırmada duvara toslayabiliyorsunuz ve G T üç araçları epey kırılgan araçlar olduğu için de, e, yarışınız hemen hemen bitmiş sayılabiliyor. Çünkü, e, en ufak bir çarpmada, özellikle duvara çarptığınızda ağır hasarlarla yarışınız çok büyük sendelenmiş oluyor. Evet, güvenlik aracı hemen sol tarafta pit girişinden içeri girdi. Sol lastiğine doğru yaklaşıyoruz. Yarış lideri hemen gaza oturdu ve şikanları geçerken, bu ikili virajı geçerken güzel bir çıkış aldık. Hemen arkamızda sıramızı koruyarak başlangıç çizgisinden de geçiyoruz ve yarışı başlatmış oluyor. Gördüğünüz gibi her taraf duvar, her taraf birbirini takip eden viraj ve önümüzdeki lider duvarları sürte sürte, e, bizden kaçmaya çalışıyor. Tabii ilk turlar iRacing'de bildiğiniz gibi her zaman çok zor. Soğuk lastiklerle çıkış almak çok zor. Çok dikkatli olmanız lazım. Sağ tarafımızda fazla bir motor sesi var. Birazcık soğuk lastiklerin etkisiyle virajı kaçırdığımız için, dönüş açımızı kaçırdığımız için bir sıra kaybetmiş olduk. Hemen burada iki ikili sağa dönüşe doğru denk gelirken gördüğünüz gibi epey fazla bir mesafeyle apex noktamızı kaçırıyoruz. Sağ tarafta dokunmamız, lastiklerimizin dokunması gereken kaldırımları, kırmızı beyaz kaldırımları kaçırmış olduk ve, e, hemen sırayı kaybettik. Üçüncülükte şimdi bu daha fazla sıra kaybetmeden lastikleri iyi, iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde normal sıcaklığına getirip yarış temposuna ulaşmamız lazım. Özellikle iRacing'de yarış başlangıçları, e, benim öğrendiğim, e, ve araştırdığım kadarıyla, yani edindiğim bilgiler kadarıyla yarış başlangıcı özellikle iki tur çok önemli. Çünkü eğer ki bu iki tur boyunca lastiklerinizi çok hızlı bir şekilde ısıtmaya kalkarsanız yarış boyunca size bir zararı oluyor aslında. Çünkü yüzey sıcaklığınız lastiğin iç sıcaklığından çok fazla olmuş oluyor ve bu tarz çok virajlı, e, birilerini takip ettiğiniz ve aracın lastiklerini çok fazla zorladığınız yerlerde özellikle önünüzde de biri varsa kirli havanın da etkisiyle beraber bu sıcaklığı hiçbir zaman düşüremiyorsunuz neredeyse. O yüzden ilk iki tur lastiklere birazcık daha ekstra dikkatli davranıp, evet birazcık yavaş tur atabilirsiniz ama doğrusal bir şekilde lastikleri ısıtıp onların sıcaklığını daha iyi ayarlarsanız yarış boyunca size çok fazla faydası olacaktır. Ee, o yüzden benim de dikkat etmeye çalıştığım, yarış başlangıçlarında özellikle unutmadan yapmaya çalıştığım şeylerden bir tanesi. Ee, bu zamana kadar kullandığımız Mazda ve Toyota'dan çok farklı araçlar tabii ki G T üç araçları.
iRacing'de de bunun tasviri ga-, gayet güzel olmuş. E, gayet güzel yapmışlar. Çünkü araçlar Toyota ve Mazda tarzı araçlara <laughs> kıyasla döndürdüğünüzde dönüyor, gaza bastığınızda gidiyor, frenlediğinizde duruyor bu araçlar. Çünkü epey güçlüler. E, Ferrari iki yüz doksan altı aracı kullanması gayet kolay. Çok zor bir araç değil. Zaten yol yardımları da var size sunulan A B S ve çekiş kontrolü gibi, traction control gibi. Bunlardan faydalanıyorsunuz. Faydalanmanız da gerekiyor zaten. E, çok fazla bunlara yüklenirseniz iRacing'de özellikle, özellikle A B S'ye çok fazla yüklenirseniz lastik sıcaklığınız bir hayli fazla artıyor. O yüzden yine de, e, freni tamamen sonuna kadar her zaman kullanmak yerine modülasyon yaparak, daha düzgün frenleme mesafeleri oluşturarak, tamamen A B S'ye yüklenmeyerek yine, e, daha iyi bir frenleme yapmaya çalışmak önemli. Çünkü sürekli A B S'ye yüklenirseniz de sürekli ona güvenmiş oluyorsunuz ve lastikleriniz bir hayli ısınmış oluyor. Bu yarış esnasında da bunu kontrol etmesi zorlaşıyor. Hala önümüzdeki siyah Ferrari'nin arkasındayız. Gördüğünüz gibi çok yakından takip ediyoruz. Olabildiğince yakınız ama, e, siz de fark etmişsinizdir ki pist evet çok akıcı ve hızlı bir tempoya sahip olmasına rağmen geçiş yapabileceğiniz nokta çok fazla değil. Eğer önünüzdeki hata yapmadıysa geçiş yapabileceğiniz alan size çok fazla bırakılmamış. E, klasik bir Amerikan pisti diyebiliriz aslında. Zaten oval taraflardan oluşan ilk sök-, sektörü bol virajlı, dar ve zorlayıcı bir pist. O yüzden Amerikan Monaco'su diyoruz. E, çok da fazla duvardan oluştuğu için ve özellikle, e, herhangi bir hatada hemen duvarla buluştuğunuz için birazcık sürerken öyle geliyor en azından. Ama biz yine de epey arkasındayız. Olabildiğince yakınız. Sol üst tarafta da zaten attığımız tur zamanlarını görebilirsiniz. Lider on altı nokta yedi yüz yetmiş sekiz ile turlarını dönüyor. on altı nokta sekiz yüz altmış bir atmış son turunda. Biz de on yedi sıfırlarla, yani sıfır nokta iki sıfır nokta üç tur zamanı farkıyla, e, lidere kıyasla önümüzdeki ikinci olan Ferrari'yi takip etmeye çalışıyoruz. Tabii önümüzde bir araç olduğu için bizi yavaşlatması çok doğal. Özellikle çok keskin virajlarda ya da arkasına çok yaklaştığınızda görüş açınız epey daraldığı için tabii ki her zamanki frenleme mesafelerinizi tutturmanız çok da kolay olmuyor. Zaten birazcık da tedbirli davranmaya çalışıyorsunuz. Çünkü herhangi bir hataya karşı zincirleme bir kazaya karışmaktansa geçişi yapmanız daha önemli. O yüzden ufacık bir tedbir mesafesi bırakmak daha iyi en azından. Ee, önümüzdeki Ferrari ufak tefek hatalar yapıyor ama Çok yarışını ya da onun hızını düşürecek bir hata olmadığı için geçiş anını ayarlamak, başarmak çok kolay değil. Bu virajın çıkışında da biz birazcık hız kaybettik ama şu an ilerlediğimiz virajda özellikle bu ikili bir sol bir sağa attığımız yerde aracı ben çok daha hızlı olduğumu yarış boyunca fark ediyorum. Çünkü neredeyse sıfır nokta iki sıfır nokta üç saniyelik bir zamanı tek bir virajda kazanabiliyoruz. Aklımda şöyle bir plan var. Ee, yarış boyunca sürekli burada hızlı olduğum için eğer ondan önceki virajda biraz daha iyi bir çıkış alabilirsem, kendimi biraz daha iyi konumlandırabilirsem geçiş yapmak için şansımın en iyi olduğu noktalardan bir tanesi burası olacaktır. O yüzden kendimi ondan önceki viraja doğru çıkarken iyi bir çıkışla, iyi bir planla geçiş yapmaya odaklamış vaziyetteyim. Çünkü dediğim gibi çok fazla geçiş için şansınız yok. Çok büyük bir hata gelmediği sürece. Bu arada dördüncü sırada olan Ferrari on altı beş yüz kırk birlik bayağı çok hızlı bir zamanla gerçekten en hızlı turu almış oldu. Ee, yarış boyunca yarış temponuz genelde on altı sekiz ile on yedi nokta ikilerde seyrediyor. Tabii ki pist sıcaklığına ve hava sıcaklığına göre bu tur zamanları çok değişiklik gösterebiliyor. Sıcaklıklar dediğim gibi çok önemli. Gerçek hayattaki yarışlarda da olduğu gibi burada da çok önemli. Tur zamanları üzerinde büyük bir etkisi var. Genel yani ufak tefek değişiklikler olabiliyor ama on yedilerin altına inmek, e, on altı nokta beş ve on altı nokta dokuzluk tur zamanlarında seyretmek yarış temposu için mükemmel zamanlar. Bayağı bir yakınız Ferrari'ye. İyice arkasındayız. Burası geçiş yapmak için riskli. Zaten kendini birazcık içeri doğru kapattı. Belki güzel bir çıkışla kendimi atabilirim ama çok iyi bir şekilde beceremedik burayı. Ee, yine birazcık arkasında kalıyoruz. Tabii şimdi, e, biraz kendime eğer içeri atmış olsaydım onun da yön değiştirmesiyle beraber tampon tampona birbirimize girmiş olacaktık. Bunları da düşünmek lazım. İş sadece geçiş yapmak değil. Ee, özellikle benim çok fazla dikkat ettiğim konulardan bir tanesi, hatta, e, canımın da çok <laughs> yandığı konulardan bir tanesi. Çünkü ben çok fazla yer bırakmaya çalışıyorum. Çok fazla geçiş yaparken güvenli bir şekilde geçiş yapmaya çalışıyorum. Herkes sizin kadar düşünceli olmuyor açıkçası. Çok kirli yarışıyor, agresif yarışıyor diyebileceğimiz insanlar da var. Ee, o yüzden her türlü tedbiri alarak önünüzdeki aracın davranışlarını birazcık analiz ederek aslında yarış boyunca nerede geçiş yapacağınızı ya da nerede hata yapma ihtimali olacağını düşünmeniz lazım. O yüzden Epey, e, bu tarz pistlerde <laughs> özellikle yani uzun bir düzlüğe çıktım ve hava koridorunun da etkisiyle temiz bir şekilde frenlemede geçtim diyemeyeceğiniz pistlerde, sürekli arkadan takip ettiğiniz yerlerde aynı zamanda hızınızla beraber yarış içerisindeki önünüzdeki savaştığınız araçla olan psikolojik yarışınız da çok önemli. Ee, o yüzden tabii ki çok fazla zevk katıyor bunlar yarışlara. Ama belli bir noktadan sonra da özellikle önünüzdeki araç çok agresif hareketler yapıyorsa ya da sizin savunma yaptığınız araç çok agresif hareketler yapıyorsa birazcık sinirleri bozuyor olabilir. Burada tıpkı bizim ilk turda frenleme mesafesini kaçırdığımız gibi o da hemen kaçırdı dönüş yerini ve hemen kendimizi içeri doğru attık. Dışarıda kaldı. Olabildiğince fazla yer bırakmaya çalışıyoruz. Bayağı içeriden döndük. O da ne hikmetse çok <laughs> iyi bir şekilde dışarıda tutmayı başardı. Yan yana ilerliyoruz ve bu virajın çıkışında yine sırasını korumuş oldu. Gerçekten mükemmel bir yarışma. Hemen birazcık daha uzaktan gösterelim. Buradaki frenlemeyi kaçırırsanız özellikle bir virajın devamında, e, dönüş noktanızı kaçırmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi epey yavaş bir şekilde çıktı. Hemen kendimi içeri doğru attım. Tabii ki ona da yer bırakmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi olabildiğince fazla yer bıraktım. İçeriden dönüyorum. Dışarıdan tutmaya çalışıyor kendini. Viraj aslında çok eğimli bir viraj olduğu için dışarı doğru açılıyor. Orada tutması çok daha zor ama çok güzel bir şekilde iyi bir savunmayla kendini iyi bir şekilde konumlandırarak savunmayı yapmış oldu. Çok zor, nadir denk gelen şeylerden bir tanesi bu kadar yakın yarışabilmek ve özellikle bu tarz riskli virajlarda birbirinize yer bırakabilmek, e, zor gerçekten ama önümüzdeki insan zaten, e, hemen sol alttan görebileceğiniz gibi A klas, yani iRacing'in size verdiği klasman olarak en yüksek, en güvenli klasmanda bulunuyor diyebiliriz. E, o yüzden birazcık güvenmek de lazım diye düşünüyorum. Güzel bir şekilde geçiş yapmayı denedik. Başaramadık. Yine arkasındayız. Devam ediyoruz. Bu, bu arada on beş dakikalık bir yarıştan oluşuyor. on beş çok uzun bir yarış değil. O yüzden güzel yakın yarışlar geçiyor. E, zamanında nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz açıkçası. Hemen arkasındayız. Şu anda son turlara doğru da ilerliyoruz. Bayağı her zamanki gibi yakınız. on beş dakika boyunca kovalamış olacağız. Ee, zaten ilk turda yaptığımız hata olmasaydı belki de çok rahat bir şekilde ya da bütün yarış savunma yapmamız gerekerek yarışımızı tamamlamış olacaktık. Ee, dediğim gibi bunlar her zaman tecrübe kazandıran şeyler. Özellikle bu lastik sıcaklıklarına alışmak çok zor. Bunları kontrol etmek çok zor.
Sizi geliştirecek şeyler de bunlar zaten. Ee, yakın yarışmayı ben her zaman seviyorum. Yakın yarışırken de genelde çok hata yaptığım söylenemez. Yani iRacing'e ilk başladığım zamanlardan şu zamana kadar kat ettiğim mesafe, kazandığım tecrübe yakın yarışmadaki özellikle beni gayet mutlu ediyor. Şimdi yine arkasındayız. Başlangıç çizgisinden geçeceğiz. Birazcık turdan bahsedeyim. Hemen bir ve iki yazan sağdaki tabelalardan, sağ yukarıdaki tabelaların ortasından diyebileceğimiz şekilde freni viraja doğru taşıyoruz. Burada küçük bir şekilde ayağımızı gazdan çektik. Hemen viraj aşağı inmeden çok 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 hafif bir frenlemeyle virajın sonuna kadar, tam bu çıkışına kadar frenlemeyi taşıyoruz. yüzde yirmi yüzde yirmi beş frenlemeden bahsediyoruz. Burada hemen sağdaki körbden geçtikten sonra yine aynı şekilde araç hafiflediği için yukarı çıkarken birazcık frenlememizi taşımış oluyoruz. Sağdaki yeşil lambayı geçtiğimiz anda sol tarafa doğru dönmeye devam ederken frene biraz dokunup aracın önünü eğiyoruz. Daha dönmesine yardımcı olmak için aracı biraz öne doğru bastırıyoruz. Yine dediğim gibi yüzde on, yüzde on beşlik bir fren. Burada iki ve üç tabelasının hemen ortasında diyebileceğimiz şekilde frenleyip freni viraja doğru taşıyoruz. Virajın ilk sol tarafındaki körbe dokunduğumuzda tekrar bir frenlemeye başlıyoruz. Çünkü aracın dengesi bozulduğu için dengesini toparlasın ve kafasını bu sefer sağa çevirebilsin diye frene tekrar dokunuyoruz. Burada çok zor bir frenleme noktası. Sola dönüşteki kaldırım, asfalt değişikliği hemen başladığı anda frenleyip aracı sağ tarafa doğru freni taşıyarak atmak zorundayız. Çünkü aracı oraya doğru fırlatmamız gerekiyor diyebilirim. Körbleri çatır çatır kesiyoruz üstlerinden ve, e, turumuzu tamamlamış oluyoruz. Dediğim gibi bu pistte özellikle frenleme mesafesi yalnızca oval kısımdan geçtiğinizde o iki ve üç tabelası arasında fren yaptığınız yer sadece sert bir frenleme mesafesi. Geri kalan yerlerde yüzde yirmi beşin, yüzde yirmi beş frenlemenin üstüne bile çıkmıyorsunuz. E, gerçekten çok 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 ufak frenlerle, ufak modülasyonlarla aracı sadece döndürmek amaçlı, aslında durdurmak değil, döndürmek amaçlı fren olarak freni kullanıyorsunuz diyebilirim. O yüzden alışık olduğunuz, özellikle tecrübesiz olan yeni başlayan insanlar için, yani benim gibi insanlar için, e, alışması çok zor olan şeylerden biri, kendinizi geliştirmeniz gereken şeylerden biri. Çünkü frenlemek yalnızca aracı durdurmak amacıyla kullanılmıyor. Bildiğiniz gibi aslında amaç çoğu zaman, özellikle yarış yaparken çoğu zaman frenlemek aracı dönmesine yardımcı olmak amacıyla kullanılan bir şey. Aynı şekilde Viraj çıkışlarında ya da viraj girişlerinde gaza belli bir oranda basmak da buna yardımcı olduğu gibi benim öğrenmem gereken, daha fazla alışmam gereken ve, e, pratik yapmam gereken şeylerden bir tanesi. Bu tarz yarışlarda da, özellikle bu tarz pistlerde de çok fazla gelişmesine yardımcı oluyor bu konunun. Önümüzdeki Ferrari'nin artık tamponuna kadar geldik. Kendimi birazcık sağa gösteriyorum. Hemen bunu gördüğü gibi tabii <laughs> sağa attı kendini. Hemen savunmaya geçiyor. Birazcık arkadan dokundum. Çok büyük bir kontra vermem gerekti. Aracın dengesi hemen bozuluyor. Zaten yukarı doğru dönen bir viraj olduğu için ve aynı zamanda bayağı bir kambur bir viraj olduğu için de aracın zaten çok hafiflediği bir anda ufak bir temasla hemen dengesi bozuldu ve büyük bir kontrayla aracı toparlamam gerekti. Şanslıyız ki aracı tutabildik yolda. En azından, e, yarışımız bitmemiş oldu. Sol tarafta hemen göstergelerin sağ üst kısmında, siyah olan göstergenin sağ üst kısmında X sıfır bölü on yedi yazıyor. on yedi ceza puanından hala sıfırdayız. Herhangi bir ceza puanı almadık. Hala tertemiz bir şekilde yarışımızı devam ettirmiş olduk. O yüzden, e, ceza puanı almamak çok önemli ve bu şekilde de bütün yarış boyunca bir Ferrari'nin arkasında, tamponunda, e, çok terleten bir şekilde on beş dakikalık kısa bir yarış için çok fazla efor sarf ettiğimiz bir yarışı tamamlamış olduk. E, benim, e, yarışmaktan çok keyif aldığım bir yarıştı, size de göstermek istedim. Ayrıca yeni araca alışma süreçlerimden bir tanesini de görmenizi istedim. Bu Ferrari aracıyla bundan sonra çok fazla yarışlar yapacağız inşallah. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım buraya kadar izlediyseniz videomu da beğenmişsinizdir. Yorum da atabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.